26 Kasım Çarşamba günü maalesef ki MasterChef'e veda eden isim bakın kim oldu? Yaptığı ufak bir hata MasterChef kariyerini sonlandırdı. Bu sezonun gelmiş geçmiş en şok edici vedası. Bakın maalesef ki bu hafta hangi isim elendi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu dörtlüden en çok hangisinin elenmesini isterdin? Sence kim elenmeyi hak ediyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta pota tamamen mavi takımdan oluştu. Ve bu da aslında ortalığı bayağı ayağa kaldıran bir gerçekti. Çünkü Sezer hiçbir takım oyununda en ufak bir başarı sağlamazken, yemekleri ya hiçbir şekilde tadılmazken ya da tostun yanına birkaç parça meyve koyarak tatlı yaptım diye servis ederken bireysel dokunulmazlıklarda bir şov yaptı. Ve bu yüzden MasterChef severlerin oldukça büyük gazabına uğramış durumda. Çünkü herkes hani tabak yapamıyordun, nasıl bireysel dokunulmazlıkların hepsini kazanıyorsun? Sen sırf bu hafta Muratcan'ı ya da Mert'i elemek için güzel bir kendince taktik ve plan yaptın. Bu çok ayıp. Bu yüzden Sezer cezalandırılsın diye oldukça büyük bir şekilde kampanya başlatıldı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence gerçekten Sezer takımını sabote etmiş olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta elenerek ailesinin yanına dönen ve MasterChef hayalleri son bulan isim maalesef ki Muratcan oldu. Arkadaşım sence Muratcan elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.